Merhaba çocuklar. Bugün sizinle kırmızı rengi öğreneceğiz. Beni dikkatlice dinleyin ve göster dediğimde benden önce gösterin. Hadi başlayalım. Bakalım neler varmış. Aa, burada neler var? Bir bakalım. Bu renge bakın. Bu renge bakın. Bu renk kırmızı. Bu kırmızı değil. Bu kırmızı. Bu kırmızı değil. Beni çok dikkatli dinlediniz çocuklar. Tekrar ediyorum. Bu kırmızı. Bu kırmızı değil. Hazır mısınız çocuklar? Şimdi sorum geliyor. Bu renge bak. Bu renge bak. Kırmızı renkte olanı göster. Evet, harikasınız. Bu kırmızı. Siz çok güzel kırmızı renkte olanı gösterdiniz. Aferin size. Bu kırmızı değil. Bu kırmızı değil çocuklar. Bu kırmızı. Harikasınız çocuklar. Devam ediyoruz. Evet, bakalım burada neler var. Bu renge bakın. Bu renge bakın. Bu renge bak. Bu renge bak. Bu rengin adı kırmızı. Kırmızı. Bu kırmızı değil. Bu kırmızı değil. Bu kırmızı. Bu kırmızı değil. Şimdi beni dikkatlice dinleyin. Bu renge bak. Bu renge bak. Kırmızı renkte olanı göster. Evet, harikasınız. Siz çok güzel kırmızı renkte olanı gösterdiniz. Bu rengin adı kırmızı. Bu kırmızı değil. Bu kırmızı renk. Bu kırmızı değil. Aferin size çocuklar. Devam ediyoruz. Evet, bakalım renklere. Bu renge bak. Bu renge bak. Bu renk kırmızı. Kırmızı. Bu rengin adı kırmızı değil. Kırmızı, kırmızı değil. Şimdi dikkatlice dinleyin çocuklar. Bunu, bu renge bak. Bu renge bak. Kırmızı renkte olanı göster.
Harikasınız. Evet, bu kırmızı. Siz çok güzel kırmızı renkte olanı gösterdiniz. Bu kırmızı. Bu kırmızı değil. Aferin size çocuklar. Bu renge bak. Bu renge bak. Bu rengin adı kırmızı. Bu kırmızı değil. Şimdi beni dikkatlice dinle. Buna bak. Buna bak. Kırmızı renkte olanı göster. Harikasınız. Evet, bu rengin adı kırmızı. Siz çok güzel kırmızı renkte olanı gösterdiniz. Aferin size. Bu kırmızı değil. Aferin çocuklar, mükemmeldiniz. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Beni çok güzel dinlediniz. Ben göster dediğimde benden önce gösterdiniz. Harikasınız. Hoşça kalın.